Evet, boyundan büyük yük götürmek bu olsa gerek. Ufacık karınca kendi boyundan büyük ekmek alıp yuvasına götürmeye çalışıyor. Evet, karıncanın çalışkanlığı yine devrede. Evet, arkadaşları yardıma geldi herhalde. Bak karıncamız şurada. Evet, iki tane bak bir oluyor. Parça ekmeği yuvalarına götürmek için çaba gösteriyorlar. Karıncanın kendisi bir gram yok ama aklı bir ton var. Gördüğünüz gibi bir yardım edelim karıncamıza. Evet, açtık ama karınca yanlış yol alıyor herhalde. Oh. Nerede? Evet, karınca parça ekmeği derine düşürdü. Oo. Ekmek aşağı inmiş. Arkadaşlarını çağırıyor. Gelin yardım edin diye. Evet. Evet. Bakın, karıncalar bile insanlardan daha duyarlı, birbirlerine yardım ediyorlar. Ekmeği ben müdahale ettim herhalde. Korkuyorlar ekmeğe sahip çıkmaktan. Ama ekmeğin üstüne o ufak taş parçacığı düşmüş herhalde. Çıkaramıyorlar. Biraz yardımcı olalım. Neyse. Çukurdan çıkaralım ekmeği. Alın size. Evet. Başka bir karınca geldi. O ekmeği götürmek için, evet, aldı. Bu karınca da ekmek parçası kadar büyük değil. Ama kendi boyundan büyük işlere kalkışabiliyorlar karıncalar.
Evet, videomuza beğeni ve kanalımıza abonelerinizi bekliyoruz. Bu tür videoları size yapmamız için desteklerinizi bekliyoruz sayın seyircilerimiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek dileğiyle.